Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Umut. Bugün sizlere Demon Slayer modunu tanıtacağım arkadaşlar. Bir arkadaşımız yorumlarda istemiş. O yüzden tanıtıyorum. Ve bu mod hakkında cidden çok bir bilgim yok. Yalan yok. Ama modun içinde arkadaşlar bir sürü mod var ve bir, bir sürü tuş birbirine çakışıyor. Yani nasıl desem, hani mesela W E A S D bile bunlar onlar çakışıyor yani. Ve modun içinde arkadaşlar çanta modu var. Üstüne mesela Demon Slayer'ın modları var. Mesela şey üniformayı alabiliyoruz. Bir de üstüne şey alabiliyoruz değil mi? Bunları falan takabiliyoruz. Aynen öyle. Mesela nasıl desem, ben şunu alsam, bunu almak istesem, bir de bir tane de bundan alsam, tamam mı? Ben bunları kullanabiliyorum. Ve çok tatlı durdu bu arada. Acaba ben skin'i böyle mi yapsam? <laughs> Çok güzel olmadı mı bu arada? Arkadan da böyle gözüküyor arkadaşlar. Sonra arkadaşlar modumuz arkadaşlar bir sürü şey var. Nasıl desem, hani adını siz söyleyin. Boss var. Mesela bu ikinci ay diye biliyorum ben bunu. Bu çok güçlü ya. Bu aşırı derecede güçlü. Ve buradan da mesela kılıç seçebiliyorduk herhalde. Bakayım bir kılıcımız var mı? Hmm, bakmam lazım aşağılarda. Göremedim. Acaba şey kılıcı başka bir şeyle mi yapıyoruz? Hani itemlerden mi alıyoruz? Damage filter mesela. Double. Oha! Bu ne oluyor? Bunu bilmiyorum mesela. Ama bir şey diyeyim mi? Bu çok iyi. Yorucu çok iyi ya valla. Mesela Yoriichi'yi kesersem ne oluyor? Onu ben merak ettim şu an. Bakalım ben Yoriichi'yi kesersem ne oluyor? Neyi alsak ne alsak? Bunu alalım. Bu çok iyi duruyor lan. Zın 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 zın. Bu arada arkadaşlar mod bir on altı beşin modu. Yani Yoriichi can doldurumu yoktu onda. Zın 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 zın. Yoriichi çok iyi duruyor. Agam. Öleceğim mi? Hocam bu kılıç kaç vuruyorsa hani bakayım. Bakayım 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 kaç vuruyor ki? on saldırı on dört vuruyormuş lan. Hah öldü. Evet, bir şey düşürmüyor. Yani. Aa, armor'un şeyini de yapabiliyoruz herhalde, bilmiyorum ama. Mesela buradan hani. Aa, bu arada bunda bayağı mod var aga. Aşırı derecede çok fazla mod var. Yanlış anlamayın arkadaşlar ama. Hani modu bilsem hani tanıtmak istem cidden tanıtırım hani. Bunu yorum yapan kişi arkadaşlar bana ulaşabilirse hani mod hakkında büyük, büyük ihtimal bilgisi vardır. Hani bana en azından şey yaparsa, hani yardım ederse mesela. Mesela bu ne? Yani bu ne işe yarıyor? Çok tatlı duruyor. Küçük. Baksana tipe. Yaşlı teyzeler gibi. Ve arkadaşlar modda bayağı bir şey var. Oha! Bak bu da güzel mesela. Peki ben yukarıda bir şey görmüştüm. Bu ne oluyor? Buna da bir bakalım arkadaşlar. Oha, minimap'imiz de var. Çok güzel, çok tatlı. Tabii kılıcımızı falan alabilsek daha da güzel olacak ama kılıç alamıyoruz.
Burası şey ayrı bir dünya gibi duruyor, bilmiyorum ama. Geçtim Skyline bir Gökyüzü şey diyelim. Oha bu ne lan? Az önce bir şey rastladım. Bu ne? Bir dakika. Şu mu? Aa, slime block gibi. Aynen öyle. Peki başka ne var? Oha bu ne? Bu yapılar ne oğlum? Bu mod aşırı iyi. F P S drop yiyormuş gibi hissediyorum ama yemiyorum büyük ihtimalle. Bu şeye benziyor. Ee, vardı ya hani bizim hani neydi Tanjiro'nun kaldığı yerlere benziyor. Çok güzel lan. Adamlar hani çok gerçekçi yapmışlar. Yalan yok, hani bayağı bir gerçekçi yapmışlar. Aga baksana. Buranın girişi nerede? Aa, boss da varmış lan buranın. Buranın boss da varmış. Güzel. Yani baksanız arkadaşlar şekli, mimara bak aga. O değil arkadaşlar, bu modu yapan kişi birçok mod eklemiş. Yani nasıl desem. Hani bossları falan eklemiş. Bu şey Demon Slayer'ı kendi modunda zaten kendisi geliyor. Mesela hani üniforma falan takabiliyoruz işte. Bu da Demon Slayer'in kendi modu oluyor. Bunun arkadaşlar bayağı bir özelliği var. Ben bunu biliyorum ama ama ve lakin bunu nasıl açacağım bilmiyorum. Çünkü bir sürü tuş ataması var. Hani nasıl göstersem biliyor musunuz? Bak seçenekler desem, denetimler desem bir sürü tuş ataması var. Aşırı derecede fazla. Mesela blok seç bile yani dolu yani. Hepsi dolu. Yanlış anlamayın ama baksana. Abi bak bu kadar mod şu an birbiriyle çakışıyor ve hani Demon Slayer modunu bu arada hani isteyen arkadaş e, neden istedi bilmiyorum ama bayağı bir şey var ya. Bu ne? Buna ben sağ tıkladım ama Zokiler diye bir şey yazdı. Bu resp, bu bir tane respawn yeridir ama herhalde öyle bir şey. Bu arada arkadaşlar ben modu girmeden önce birkaç bir şeye baktım da arkadaşlar. Baksana şöyle küçük bir tatlı bir şey var. Bir de bu mod bunlar var arkadaşlar. Fırınlar var böyle. Büyük ihtimalle bunlar daha hızlı yakıyordur ama öyle düşünüyorum. İnşallah doğru düşünüyorumdur. Bakalım iler, ilerlerde başka ne var? Bak tek aynı mod, hep tek aynı şeyi gördüm bu arada. Boss'u gördüm bu arada. Başka boss görmedim. Mesela başka boss var mı burada? Bir tane daha bak bir şey gördüm mesela map'ten bak sağ üstte bir tane map'ten bir şey gördüm. Burada bir tane boss olabilir. Bakalım. Kurtmuş bunlar. Tamam, boss zannettim, pardon. Abi tavuklar falan hepsi var ve oyun F P S drop yiyor, chunkları açıyor şu an. Fuck bitch. Bak şu an sallıyorum olmuyor ha. Lan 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 oğlum bu ne lan? Abi beş bin altı yüz M'in içinden geçti diyebilir miyiz peki mod? Şu an hareket edemiyorum.
Yani yavaş yavaş chunkların açılması lazım diye düşünüyorum. Bilmiyorum ama. Ne chunkmış be kardeşim. Aç aç bitmedi. Büyük ihtimal arkadaşlar ilerleyen yerlerde de hani bosslar vesaire vesaire vardır. Yine bir tane daha boss gördüm. Bir tane daha boss gördüm. İkisi de aynı boss. Başka boss olması lazım diye düşünüyorum neyse. Çünkü yani Yorichi Yorichi'ye vursam öbür Yorichi'ye de vursam ve V S atıyorlar mı? Tabii F P S drop yemesem. Yok, atmıyorlar. Abi kuvvetleri falan da bilmiyor lan bunların da. Bunlar çok şey ya, çok iyi gözüküyor niyeyse bilmiyorum ama. Peki şu şey neye benziyor? Oha! Abi F P S drop'tan geçilmiyor. Bu çok tatlı oldu lan, yılan oldu. Bir dakika. Bir dakika. Oyun, oyun. Oyun bir dakika. Chunkların yüklendiği yere sen, ben seni geri götüreyim tamam mı? F P S drop'unu yeme. Abi şaka gibi bak şu an hani içinden geçtim o içinden geçti şu an bilgisayarım. Ve bir sürü maden var herhalde arkadaşlar bakın. Bunlarla büyük ihtimalle eşya yapımı falan oluyordur ama hani cidden bilsem yaparım. Yaparım vallahi yaparım. Gece görüşü verdi lan yılan. Wow. Peki bu nasıl? Bu nasıl arkadaşlar? Hadi. Hadi gelin lan. Gelin lan. Oğlum ben yorucu oldum oğlum. Arkadaşlar hani modda hani bilmediğim birçok şey var. Yanlış anlamayın. Mesela çanta modunu vesaire, mesela fırın modunu falan biliyorum. Yani yanlış şey yapmayın. Mesela modun güzel yanında mesela şunları mesela R'ye basınca hani nasıl yapıldığını falan filan gösteriyor. Hani mesela şey gibi düşünün. Ben modda bunu bunu yapacağım ama bunu biliyorum ama nasıl yapacağım bilmiyorsunuzdur. Hemen gelip de buraya R'ye basıp da yapabiliyorsunuz mesela. Gelseniz şuraya gel bir dakika. F P S drop'un hani alasını yedim şu an bu modda mesela. Buna ben mesela R'ye bassam arkadaşlar mesela bu bununla bir de bununla yapılıyormuş. Gördüğünüz gibi ben az önce de şunun R'sine bastım bir saniye. Abi oyun şu an çöktü gibi bence. Bilmiyorum ama mesela bu nasıl yapılıyor? Bunu mesela R'ye bastım. Bu nasıl yapılıyor? Evet, F P S drop'tan şu an göremiyorum bir şey. Evet, klasik. Lan! Lan oğlum. Beyler bir şey oluyor. Ve ben göremiyorum. Abi F P S drop'tan göremiyorum. O ne lan öyle? Bir şey var arkadaşlar ama. Bu ne oğlum? Bu da boss herhalde. Ne yazıyor ki? Mouse yazıyor. Fare lan bu. Buranın faresi böyleyse oho. İşimiz çok demektir. Ama arkadaşlar F P S drop'un alasını yedim ve hala yiyorum. Neyse ben şimdi size nasıl modu indireceğinizi göstereyim arkadaşlar. Mod hakkında cidden çok bir bilgim yok. Yanlış anlamayın, kusura bakmayın.
Bu arada arkadaşlar Legends Mod'dan e, Legends Mod hakkında birkaç bilgi alıyorum arkadaşlar. Onu da şey yani videosunu çekeceğim yani nasıl karakterler, nasıl rank atılır falan filan, onu, onların da videosunu çekeceğim. Öyle. Şimdi modu nasıl indireceğinize geçelim. Bu arada ana ekran böyle gözüküyor. Çok iyi, çok iyi gözüküyor. Arkadaşlar modu indirmeden önce kanalımı tanıtmak isterim sizlere. Kanalımda arkadaşlar Minecraft videoları, Minecraft hani modlar nasıl kurulur, Minecraft serileri, hani başka başka oyunlar çekiyorum arkadaşlar. Yu-Gi-Oh olsun, Ninja Kaplumbağalar olsun, Raft olsun. Bir de oyunlar nasıl indirilir videosu çektim arkadaşlar. Mesela Spider-Man'i nasıl indirdim onu çektim. Bu arada hani Spider-Man'i oynuyorum ve bunun hakkında mesela komik videolar gelecek Spider-Man içinde. Böyle arkadaşlar mesela ben birçok modu bilmiyorum mesela. Legends mod'dan bilmiyorum arkadaşlar. Birkaç insan yorumlarda rank atlayacaksın ya da bunu bunu yapacaksın diyorlar. Hani çok sağ olsun onlar. Bazılarınız, bazılarınızı işte Discord'da çağırıyorum, hani konuşuyoruz, hani şey yapıyoruz, iletişim kuruyoruz. Hatta o arkadaş cidden çok teşekkür ederim harbiden yani çok çok eğlenceli birisi, çok sağ olsun o da. Öyle. Küçük bir kanalım var arkadaşlar. Bu arada hani yavaş yavaş büyüyoruz. Bu arada kırk altı abone olmuşuz. Çok teşekkürler hepinize. Öyle. Çok böyle chill, güzel bir video olsun diye uğraşıyorum ben de genelde. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Umarım videolarım işinize yarar arkadaşlar. Olabildiğince yorumlarınıza mesaj yazmaya çalışıyorum. Öyle konuşamadım. Biraz garip hissediyorum. Şimdi modu nasıl indireceğinize geçelim. Arkadaşlar modu indirmek için öncelikle CurseForge'a giriyorsunuz. Ben orijinal Minecraft kullandığım için arkadaşlar benim burada mod indirmem çok basit oluyor. Bazılarınız çünkü T-Launcher kullanıyor. Onun hakkında bana soru soruyorsunuz. Onun için arkadaşlar mod klasörünü atmanız gerekiyor. Bir de arkadaşlar onun Forge'unu hani mesela bir yedi onun Forge'unu indirmeniz gerekiyor. Ya da bir on altı beşin Forge'unu indirmeniz gerekiyor. Öyle ama ben mesela T-Launcher hakkında hani bilgi toplamaya çalışıyorum arkadaşlar. Bazı arkadaşlarım hani soru soruyor, bazılarına cevap veremiyorum. Kusura bakmayın onlar için. Ama arkadaşlar hani mesela Fisk için T-Launcher mesela nasıl mod, nasıl mod ekleniyor, nasıl addon ekleniyor diye onların YouTube'dan araştırmasını yapıyorum ya da Google'dan araştırmasını yapıyorum. Genellikle arkadaşlar bunların yabancı kanallar paylaş, yabancı kanallar paylaşıyor. Hani paylaştığım kanalları arkadaşlar isterseniz sizlerle paylaşabilirim. Hani genelde hani addon, addonları gösteren ya da addonların linkini veren kanalları. Öyle arkadaşlar ilerleyen zamanda bu arada Discord sunucu, sunucusu açmayı, açmayı düşünüyorum arkadaşlar. Öyle az önce konuşamadım, kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar modu nasıl indireceğiz biliyor musunuz? Şimdi Browse Modpack'e giriyoruz arkadaşlar. Buradan aşağı doğru çekip Demon Slayer'ı bulabiliriz. Ya da hatta ya da başka mod indirebiliriz buradan da. Kolay kolay oluyor Java sürümünde, orijinalinde. Mesela buraya Demon yazsam direkt arkadaşlar tam benim indirdiğim mod gelecek şu an karşınıza. Aynen Demon Slayer bu geliyor arkadaşlar. Peki arkadaşlar T-Launcher kullananlar için nasıl yapmamız gerekiyor? Bunun için de arkadaşlar direkt hani internet sayfası var bunun içinde gene CurseForge'un. Bunu arkadaşlar install diyorsunuz. Bu size bir tane zip dosyası olarak veriyor. Ben öyle biliyorum arkadaşlar. Zip dosyasını arkadaşlar mod klasörüne mi atıyorsunuz ya da bir, bir şeyin içine atıyorsunuz arkadaşlar. Öyle biliyorum. Ama yanlış biliyorsam da ben size altta yorumlara bir tane video atarım arkadaşlar.
Bir tane yabancı kanal bunun videosunu çekmiş büyük ihtimalle. Onu arkadaşlar bakıp yapabilirsiniz. Böyle hani nasıl size gelebilince, elimden gelebildiğince yardım etmek istiyorum. O yüzden hani Discord'da destek kurmak istiyorum arkadaşlar. Hani birebir yani karşılıklı konuşalım diye. Öyle. Hani siz başkasına yardım edersiniz, ben başkasına yardım ederim. Hani ne bileyim, birlikten kuvvet, kuvvet var düşüncesi. Öyle. Çok böyle tatlış bir kanal olacağız ya, öyle düşünüyorum. Buradan işte arkadaşlar play deyip kuruyorsunuz işte. Ben play diyemem şu an, hani install yazması gerekiyor benim için. Kuruyorsunuz arkadaşlar. Sonra işte play deyip oyuna giriyorsunuz normal orijinal Java sürümünde. Öyle. Ama eğer ki T-Launcher kullanıyorsunuz arkadaşlar, bunun hani e, Java'sını indirmeniz gerekiyor. bir on altı beşin Java'sını indirmeniz gerekiyor. Üstüne bunları da bunların şey e, nokta Minecraft klasörünün içine atmanız gerekiyor. Öyle biliyorum. Altta zaten yorumlara bir tane yabancı kanalın linkini bırakırım. Nasıl indirdiğini görürsünüz siz de. Umarım sizin için yararlı bir video olmuştur arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.